Oraya daha önce gidip o yolları açan insanlarla biz bir arada olmayı çok seviyoruz. Bu işi meslek edinmiş, konusunda uzman, ekibi iyi olan, mesela ben tavsiye ederim. Utku Bey'den çok memnunum. Merhaba, ben Gafur Yılmaz, Asortie Mobilya. 55 yıldır bu mesleği severek yapıyorum. Babadan aldığımız bayrağı bugünlere getirdik ve inşallah gençlere de seve seve bayrağı devredeceğiz. Artık öyle bir duruma geldi ki bilimi, sanatı, emeği kullanmadan bir yerlere gelmek mümkün değil. Bunu yaparken ne yapıyorsunuz? Bir ekiple çalışıyorsunuz. Sadece mobilyacı olmak yetmiyor. Artık projelerde insanlar sauna istiyor, insanlar hamam istiyor, tuz odası istiyor, buhar odası istiyor, kütüphane istiyor, müzik odası istiyor, spor odası istiyor. Bunları yapabilmek için iyi bir ekibinizin olması lazım. Ama biz mobilyacıydık ama yetmiyor. Mobilyanın yanında altında halısı, üzerinde avizesi, duvarda panosu, perdesi, yani komple olması lazım. Bu kompleyi yaparken eğitimli elemanlara, iyi ustalara, iyi mimarlara ihtiyacınız var. Bunları yaptığınız zaman ortaya güzel projeler çıkıyor. Bir ülkeye gitmeden önce o ülkeyi iyi analiz etmek lazım. O ülkede yaşayan insanların geleneklerini, göreneklerini, neler ürettiğini, neler aldığını, neler sattığını, bunları yapabilmek için, bu ülkeyi iyi analiz edebilmek için orada yaşayan konsolosluklarımızdaki ticari departmanlarla çok iyi irtibata geçiyoruz, ateşelerle. O ülkenin analizini istiyoruz. Peki bu yetiyor mu? Yetmiyor. O ülkeyle ilgili iyi reklam vermek lazım. O ülkeyle ilgili reklamlar veriyoruz. O ülkeyle ilgili arkadaşlarımız, mimarlarımız seyahatler yapıyor. Yani Asortie olarak gitmeden önce siz yolunuzu açmanız lazım. Bu yolu açarken de o ülkeyi bilen insanlarla işbirliğinde kesinlikle bulunmanız lazım. Oraya daha önce gidip o yolları açan insanlarla biz bir arada olmayı çok seviyoruz. Utku Bey'den çok memnunum. Biz ondan çok memnunuz. Onunla beraber Afrika'da birçok ülkeye gittik. Gana'dır, Gine'dir, Etiyopya'dır, Kenya'dır. Bunlarla beraber orada iyi insanlarla, güzel insanlarla tanıştık. Güzel projeler de yaptık. Bundan sonra da devam edeceğini umuyoruz.
Biz yıllardır birçok ülkede ticaret yaptık. Her teslim ettiğimiz proje yeni açtığımız bir mağaza gibidir. Onlarla olan dostluğumuzu devam ediyoruz. Afrika'da yaptığımız projeler bize yeni işler getiriyor. Onlar çünkü bizim referansımız. Yani diyorlar ki işte nerede iş yaptınız? Biz Senegal'de iş yaptık, Moritanya'da iş yaptık, Kongo'da iş yaptık, Togo'da iş yaptık, Kenya'da, Güney Afrika'da, Etiyopya'da. Bakıyorsunuz dünya çok büyük. Peki bunlarla iş yaparken kalıcı olmanın yolu nedir? Onun istediğinden daha güzel işler yapacaksınız. İşinizi takip edeceksiniz. Müşteriyi elde tutacaksınız. Fuara gidiyorsunuz. Bu fuarda birçok insanla karşılaşıyorsunuz. O fuara gitmeden önce biz Asortie Mobilya olarak gitmeden önce biz kendimizi orada fuara gelecek olanlara tanıtırız. Fuara geldikleri zaman da onlar bizim misafirimiz gibidir. Onları ağırlarken hizmette kusur etmeyiz. Onların hediyelerini ve akılda kalacak her şeyi yapmaya çalışırız. Bunları yaparken kimlerle hareket ediyorsunuz? Bu işi meslek edinmiş, konusunda uzman, ekibi iyi olan, mesela ben tavsiye ederim, Utku Bey'den çok memnunum. Şimdi önümüzdeki günlerde de yine beraber çalışacağız. Utku Bey'le beraber Afrika'da birçok fuara katılırken İstanbul Fuarı'nda o müşterileri Utku Bey getirdi, sağ olsun otelde ağırladı, onları misafir etti. Ama biz de sadece Utku Bey'i misafir olarak düşünmedik. Bizim misafirimiz olarak düşündük. Onları fuardan aldık, mağazamıza getirdik. Bizi burada daha iyi tanıdılar. Burada ağırladık, seyahat ettirdik, İstanbul'u gezdirdik ve büyük bir memnuniyetle gönderdik. Onlar tabii bunların hepsi amaç nedir? Bir proje yapmak, bir satış yapmak, bunların satışa dönmesi. Bizim ekibimiz de bu işi çok iyi bilen bir ekibimiz var. Onlar yetişmiş insanlar. Bizim Asortie Mobilya, Birleşmiş Milletler gibi her ülkeden Türkiye'de yaşayan bizim ticari ekibimizde olan insanlar var. Onların başarısı bizi bugünlere getirdi. Hepsine minnettarım.